Evet sevgili izleyiciler, yetmiş üçüncü bölüm Ara, Al-i İmran suresi yetmiş sekizinci ayetin tefsiriyle devam ediyoruz. Bu ve devamındaki ayetlerde ehli kitaptan bir grubun kendi kitaplarındaki bilgileri çarpıtmalarına özel olarak değinildikten sonra her akıl sahibinin kabul edeceği hakikatleri göz önüne almamalarının Müslümanlarla kendi aralarındaki diyaloğa engel teşkil ettiğine dikkat çekilmektedir. Yukarıda altmış dokuz ve yetmiş dördüncü ayetlerde ehli kitaptan bazılarının Müslümanların Kur'an-ı Kerim'e olan güvenlerini sarsmaya yönelik şaşırtma taktiklerine yer verilmiş ve onların gerçekte sadece kendilerini aldattıkları belirtilmişti. yetmiş sekizinci ayette ise bir de kendi kitaplarındakileri yanlış aksettirmeyi hedefleyen bir şaşırtma taktiği uyguladıkları ve bile bile Yüce Allah hakkında yalan uydurdukları bildirilmektedir. Müsefirler, müfessirler genellikle yetmiş sekizinci ayetin bir kısım Yahudiler hakkında olduğu kanaatindedirler. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde Yahudilerin Tevrat'ı aslı hüviyetine aykırı biçimde göstermek için değişik yollar denediklerine işaret edilir. Al-i İmran suresi üç ve dördüncü ayetler. Özellikle tahrifler hakkında da Bakara suresi yetmiş ikinci ayete, yetmiş beşinci ayete bakabiliriz. İşte bunlardan biri olan ve bu ayette belirtilen dili eğip bükme diye ifade edilen bu davranışın başka bir ayette Nisa kırk altı açıkça Yahudilere nispet edilmiş olması ve bu kanaati destekleyici niteliktedir. Ayette geçen bu deyim ağzı eğip bükerek okumak suretiyle metni anlaşılmaz veya yanlış anlaşılır hale getirmeyi ifade eder. Ancak bunun icra tarzı hakkında farklı açıklamalar yapılmıştır. Zemahşeri doğru şekli yerine tahrif edilmiş şeklini okumanın ya da kitapta olmayan ifadeleri ondakilere benzeterek okumanın kastedilmiş olabileceğini belirtir. Kaffal'den nakledilen bir yoruma göre nasıl ki Arapçada kelimelerin hareketlerinde, harekelerinde yapılan değişiklikle anlam değişikliği sağlanabiliyorsa aynı şeyin İbranice açısından düşünülmesi uzak ihtimal değildir. Yanlış bilginin de ne olduğunu açıklarken ise müfessirler daha çok ehli kitabın kendi kutsal kitaplarında özellikle Hazreti Muhammed'in geleceğini ve onun sıfatlarını haber veren kısımları değiştirmeleri anlaşılmaz hale ya da yanlış anlaşılacak bir şekle getirmeleri üzerinde durulur. Bazı müfessirler de bu ayeti İbn Abbas'tan gelen şu rivayetin ışığında yorumlarlar. Kıyamet gününde Allah'ın kendileriyle konuşmayacağı ve kendilerine bakmayacağı kimseler, Muhammed hakkındaki bilgileri karmaşık hale getiren bir kitap yazıp onu Hazreti Muhammed'i anlatan kutsal kitaba karıştıran, sonra da işte bu Allah katındandır diyenlerdir. Bununla birlikte sonraki iki ayetin içeriği dikkate alınırsa burada ehli kitaptan bir kısım din adamlarının kitabı mukaddesteki baba kelimesinin evrenin sahibi, koruyan, gözeten anlamında olmak üzere Yüce Allah hakkında kullanılması gibi bazı mecazi ifadeleri çarpıtmalarından ve açıkça tek tanrı inancını ihlal eden bir yola girmelerinden söz edildiği sonucu çıkarılabilir. Kitapta olmayanı ondan sanasınız diye ifadesiyle Allah katından olmadığı halde bu Allah katındandır derler ifadesinin aynı anlama geldiğini ve ikincinin birinciyi teyit etçin olduğunu söyleyenler varsa da konunun inceliklerine inen bilginler bunların arasındaki farkı şöyle açıklarlar. Kitapta olmayan her şey için bu Allah katından değildir denemez. Zira dini hüküm kitapla sabit olabileceği gibi sünnet, icma ve kıyasla da sabit olabilir. Bu izahta dini hükümlerin bilinmesi ve kaynaklardan çekip çıkarılması açısından İslami metodoloji, metodoloji ve terminolojiden yararlanmışsa da bunu şu şekilde anlamak uygun olur. Kutsal kitaba izafeten yanlış bilgi veya izlenim vermeleri iki yönde cereyan ediyordu. A. Kitaptaki ifadeleri değiştirme. B. Kitabı kendi kişisel arzularına ve eğilimlerine göre yorumlama. Kanaatimizce de konu Yahudilerin ilahi kelama sadakatsizliklerini anlatan diğer Kur'an ayetleri ışığında incelendiğinde bu iki ifade arasında böyle bir anlam farklılığının bulunduğu anlaşılmaktadır. Ayrıca bu ayrım dikkate alındığında ayette Müslümanlara da şöyle bir ikazın bulunduğu düşünülebilir. Ehliyetsiz veya kötü niyetli kişilerin gerek hadis uydurmak gerekse nasları keyfi yoruma tabi tutmak suretiyle bunlar Allah katındandır iddiasında bulunabileceklerine ve dini asli hüviyetinin dışına çıkarmaya çalışabileceklerine dikkat edilmelidir. Nitekim Müslümanlar asırlar boyu bu tür menfur çabaların acı sonuçlarını görmüş, bunun sıkıntısını yaşamışlardır.
Bu iki ifade arasındaki farklılıkla ilgili diğer bir yorumda şöyledir. Çarpıtarak verdikleri bilgileri Tevrat'ı bilmeyenlere bunlar Tevrat'tandır diye takdim ederlerken, Tevrat hakkında bilgisi olanlara da bunların Hazreti Musa'dan sonra gelen peygamberlere vahyedilenlerden, yani yine Allah katından olduğunu söylüyorlardı. Evet sevgili izleyiciler, yetmiş sekizinci ayetin tefsirini de tamamlamış bulunuyoruz. yetmiş dördüncü bölümde yetmiş dokuz ve sekseninci ayetlerin tefsirinde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.